Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Rehberi kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin. Yasin ile Kafalı Oyunların ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videoda kafa tenis oyunu oynamıştım. İkinci videomda da kafa topu oyununu oynayacağım. Ama öncelikle bu tam ekran oluyor mu? Bir ona bakayım. Tam ekran oluyor ama iğrenç oluyor. Tamam, böyle de oynarız. Önemli değil. Şuradan kendimize bir ülke seçelim. Türkiye var mı? Türkiye yoktur büyük ihtimalle. Şöyle ne yapalım? Ukrayna. Dani yok. Şeyi seçeceğim. Hollanda'yı seçeceğim. Tamam. Hollanda'yı seçiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Oyunun sesi uygun ya. Çok yüksek değildi oyunun sesi galiba. Yüksekmiş. Bir dakika. Dur. Dur. Heh, bekle. Şuradan bir sesini kısalım. Başla. Gol yeme. Gol yeme ya. Euro Truck Simulator ikinin ikinci videosunu çektim ama arkadan müzik açtığım için dakika on dört veya on beşten sonra sesimi silmiş YouTube. Telif hakkı nedeniyle. Onu hemen şeyini yapacağım. Ee, neyini yapacağım? Neyini yapacaktım ya? Telafisini. Onun telafisini yapacağım. Yeni bir video çekip daha uzun olmaz da yani. Belki o videoyu sesimi tamamen kaldırıp bir müzik koyabilirim. Oha, oha. Oha ama oha. Ulan koyayım adama bak. Hayvan gibi oldu. Gel de şimdi buna gol atmaya çalış. Ama atarız lan. Lan biz bu adama da gol atarız lan. Ah tamam, zaten sakatlandı. Tamam abi, bok yedi o. İşte bu. Hemen adama çaktık. İkinci maça gel. Şöyle başlasın maç. Geldi. Maç kimle? Danimarka'ya. Danimarka'ya. Oho. Böyle olmaz ki. Ama böyle olmaz ki. At, at bana, at bana, at, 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 bak. Aşırtmaya bak şimdi. Hop. Evet. Yok, aşırtma. Göt kadar top. Oğlum bu ne ya? Şş, şey, şş, şş, lan. Oğlum düzgün oyna lan.
Dur şimdi dur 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 dur. Hop. Aa. Gel oradan şimdi. Aa, bu adam burada dondu. Lan lan lan. Evet evet. Oba. Gel hadi. İşte bu. Geri dönüş mü geliyor? Evet, geri dönüş mü geliyor? Saniye on. Geri dönüş. İşte bu. Hadi lan. Oğlum yapma lan. Ya. Lan boş kaleye gol atamadım lan. Cenabetliği de bu kadar yani. İnsan boş kaleye de gol atamamasın ya. Böyle bir şey yok ya. La ilahe illallah. Tamam tamam artık. Şunu çıkalım. Lan bu ne? Tamam düzgün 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 düzgün. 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 Beni bağıttırma ya. Bir videoda da bağıttırma ya. Space tuşunu parça. Evet, evet. Ses, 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 ses. Space tuşunu patlatacaktım ya. Konuşamadım zaten. Oğlum adam yine hayvan gibi oldu ya. At at at, at kendi kalene at. At at at. İyi, at, aferin iyi yap. At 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 gel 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 bir tane. Allah'ını seviyorsan bir tane daha at. Allah'ını peygamberini seviyorsan bir tane daha at ya. Buradan çevirir miyim? Çevirir miyim? Çeviririm. Hadi. Hadi. Oo, hareketi gördünüz mü? Harekete bak. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Gel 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 gel. Hadi. Hadi bakalım. Hadi koçum benim. Yenildim mi lan ben? Allah belanı vermesin ya. Lanet girsin ya. Ben tekrar oynayacağım ya. Yok. Ama bu sefer İngiltere'yi seçerek oynayacağım. Bu sefer düzgün oynuyoruz, tamam mı? Hadi. Hadi bu sefer kupayı alıyoruz hadi. Hadi bu sefer kupayı alıyoruz hadi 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 hadi. Hadi kupayı bırakmak yok. Hadi hadi bakalım. Hadi. Ya zaten tamam, minnacık kalem var. Bu da Wayne Rooney galiba ya. Oğlum göt kadar kalede de gol yemem yani.
Evet. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi lan. Lan bu ne? Öyle bir şey. Göt kadar kaleye adam gol atıyor. Ben hayvan gibi kaleye gol atamıyorum ya. Hop. Bilgisayarın şarjı çıktı. Onu bir takalım. Heh, bir tane daha gol ye. Ye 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 ye. Allah'ını peygamberi seviyorsun. İşte bu ya. İşte bu ya. Baga mı girdi lan oyun? Lan ne golü? Attın attın atamadın. Siktir git sen de. Hadi ya, işte bu. İşte bu. Koçum benim ya. Adamsın adam adam. İşte bu ya. Yok, berabere mi kaldık lan? Evet, berabere kaldık. Bu maçı yenemezsek maçı tutuyoruz. İbrahimovic galiba bu, evet. Tamam, tertemiz. İşte bu. İşte bu. Tamam tamam, bu maçı yeniyoruz artık. Başka şansı yok ki bu maçı. Ya bu maçı aldık ya bu maçı aldık. Ama yani iki cümle ettim, sen de sıçtın evet. Hadi hadi bakalım. Oğlum bu ne lan? Tamam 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 bak. Oha, hadi hayvan gibi olduk. Hadi daha daha gol atamazlar bize ya. Gelsin top. Aynen böyle bak. Temiz. Bak şu üstteki şeyler olmasa bin tane gol atmıştım başta ya. Tamam, bu gol, bu gol, bu gol. Bu gol artık olsun. Artık gol olsun. Aşırtmaya gel hadi. Hadi atıyoruz hadi hadi. Şşt, bırakmak yok. Bırakmak yok. Hadi. Hadi. Ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ya bitti ki, maç bitti. Maç bitti. Ne bok yiyeceğiz? Yo. Yenildik ki. Aa dur lan, hala şansımız varmış. Bu maçı yenersek galiba yenebiliyoruz. Şevşenko mu lan bu? Bak gel şurada adam gibi oynuyoruz işte ya. Niye bokunu çıkardın? Lan! Oğlum tuşlar bozuldu lan galiba. Hop. Tamam, bir sıfır öndeyiz.
Gelsin bakalım. Gelsin gelmesin. İki dakika televizyona baktım, hemen gol attı zaten. Nerede fair play? Nerede fair play'e? Bir de Şevşenko olacaksın ya. Bir de yani Şevşenko olacaksın bir de yani o yılların topçusu olacaksın bir de ya. Ayıp günah ya. Vallahi ayıp günah. Hadi sen daha uzunsun. Hadi. Hadi bunu atarsın. Hadi bunu at. Bir şey demiyorum. Bir şey diyemiyorum. Yine yenildik. Bu sefer de Rusya. Son kez bir kere daha oynayacağım. Ama dur şimdi bak. Son kez oynayacağım. Adam gibi takımda oynayacağım. Ronaldo mu olacağım? Alacağım Ronaldo'mu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım, alıyor muyuz bu maçı? Haydi beyler, haydi haydi haydi. Haydi bakalım. Ronaldo bak. Bak bütün oyuncu rehberi. Bak sana güvendi. Güvendik sana, hadi bakalım Ronaldo. Hadi. Hadi bakalım. Gelsin bakalım. Baba hadi. Hey. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bu gol. Hadi. Şşt, hey. Doğru zamanı bekle. Aşırtmayı koy. Bu adam da uçuyor anasını satayım ya. Aa, göt kadar kaldı. Göt kadar kaldı. Hadi. Hadi bakalım. Hadi ez onu. Parçala onu. Parçala onu. Adam göt kadar. Kale hayvan gibi, buna da gol atamıyorsan git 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 Allah aşkına git, bırak bu topu ya. Şöyle bunu bunu fırttırma lan. Benim ağzımı bozdurma ya. İşte bu. Hadi son altı saniye hadi. Hadi bakalım, hadi hadi. Aldık, gol yeme, gol yeme, gol yeme. Gol yeme. İşte bu. Tamam. Aynen böyle sakin. Sakin. Şşt, şşt, çok sakin. Hadi bakalım. Hadi. Hop hop tık tık. Hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Aa.
Ne? Ben önceki turda da Almanya'ya yenilmiştim değil mi? Aa, hayır. Dur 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 bak şimdi bak ne yapacağım. Lan. Bak otuz dört saniye çok büyük bir müddet. otuz dört saniyede ne kupalar kazanılır hadi. otuz dört saniyede ne, otuz saniyede ne kupalar kazanılır sen biliyor musun? Bilmiyorsun tabi. Hadi işte bu. Hadi geri dönüş mü geliyor? Koskoca yirmi dört saniye var daha. Hadi bakalım bak bak sakin. Evet işte bu. Aynen böyle. Şimdi gel gel full defans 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 defans. Defans. İşte bu dört ülkeye. İstediğim oyun bu bak. İstediğim futbol bu. Dur bak on saniye sakin. İşte on saniye var. on saniye var be. on saniye dayanamadım mı be? Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu ya. İstediğim futbol bu. Bak istediğim futbol bu. Tamam galiba gruplardan çıktık yüzde yüz. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya tuşları karıştırdım. Allah belanı vermesin. Tuşları karıştırdım, gol yedim işte. Aa, adam göt kadar kaldı. Hadi. Dur şimdi dur, atacağım atacağım. Hadi atıyoruz. Hadi. Hadi. Oğlum adam göt kadar. Adam göt kadar. Hala defans yapabiliyor ya. Dur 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 ya. iki sıfır oldu ya. Ne bok yiyeceğiz? Ya yanlış yerde zıpladım ya. Hadi işte bu. Hadi bak on beş saniye var. Atarsan kralsın. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Yeme de ne bok yersen ye ya. Gol yeme de ne yaparsan yap ya. Tamam. Lanet girsin ya. Danimarka neyi kazandı? Ama dur dur gruplardan çıktık dur. Maçım kiminle? Çek Cumhuriyeti. Bak bu sefer kupayı alıyoruz tamam mı? Bak sıçmak yok. Düzgün. İyi futbol istiyorum. Aynen bak bak şu şu. Aynen hadi. Hop bir sıfır. bir sıfır. Sakin. Sakin. İyi futbol istiyorum. Güzel futbol istiyorum.
Video galiba uzun oldu. Olsun. Gol yedik. Ama bu kupayı almadan bu videoyu bitirmek yok. İster yok. Yani yok. Dur lan. iki bir oldu. Şu an değişik duygu geçişleri yaşıyorum. Evet. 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 Hayır. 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 Böyle şeyler. Böyle şeyler yapmak yok. Böyle goller, böyle şutlar istiyorum. Aferin. Ya zaten yaparsan Ronaldo ile yapacaksın önce yani başka. Leyla. Bak korkutma. Hadi. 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 Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Hayır ya. Ah dur, altın gol, altın gol, altın gol. Altın gol. Hadi altın gol. Aha adam hayvan gibi oldu. Geldi şimdi bu adamı gol at. Hadi işte bu. Kazandık. Dur kazandık, dur dur. Dur. Yarı finaldeyiz, dur. Hollanda ile yarı finaldeyiz. Dur dur dur. Bekle bekle, sakin ol sakin ol dur. Ay elim ayağım titriyor. Türkiye yok şimdi. Türkiye olsa her türlü. Evet işte bu. İşte bu. Aynen böyle. Finale kırk saniye uzağız. kırk saniye sonra finaldeyiz. İşte bu. İşte bu, top da bizden yana. Hadi. Hadi Portekiz. Hadi Ronaldo. Oha oha adam. Adam uçan Hollandalı adam ya. İşte böyle kötü esprilerden sonra öyle bir dünya yok şimdi bak. Bombalar niye hep benim tarafıma düşüyor öğrenebilir miyim? Ay. Ne oldu lan öyle? Dur dur, üç iki oldu bak, yedi saniye dur. Dur dur ay ay ay. Hayır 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 hayır. dört üç iki bir bitti. Bitti, finaldeyiz. Dur. Bir gırtlağımı temizleyeyim. Evet işte büyük an. Fransa ile finaldeyiz. Hadi bakalım. Tamam sakin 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 sakin. Çok sakin. İşte peki.
Evet, senden bunu istiyorum, evet. Evet. Hadi. Gol mü? Hayır. Hayır, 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 hayır. Ya ama ama olmaz ki ya. Evet, olur, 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 olur. Olur işte bu. Şansa bak. En baştaki şanssızlığımız döndü, evet. Aynen böyle sakin sakin işte. Ee, öyle bir şey yok. Şu şutun güzelliğine bakar mısın? Uçan voley, uçan voley. Hadi bakalım. Tamam tamam, olur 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 olur. Tamam, hadi hadi hadi, dur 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 şimdi bak, sakin. Hadi final. Hadi nerede final? Hadi nerede final? Tamam, dur dur dur. Sen orada kal, orada kal, orada kal. Dur şimdi bak bak şantaj düzenleyeceğim bak. Dur şimdi sen orada kal, orada kal, orada kal, orada be şeref. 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 Ben sana orada kal demiyor muyum yavrum? Ama ama şansıma tüküreyim. Gol yersem yıkarım bunu. Hayır! Gole bak! Ay! Ay! Ay, o son dakikadaki şey neydi öyle? Kupa bizim. Evet, enter name. Hemen yazalım şuraya. Oyuncu rehberi diye. Oyuncu rehberi. Submit. Tamam. Kupayı da aldık. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like'a, beğenmediyseniz dislike'a basmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz.